Dostlar, Mudurnu'da bir çiftlikteyiz. Gördüğümüz kadarıyla genelde kıvırcık var ama içinde sakız ve sakız melezleri de var. Şimdi burada koridor yok. Hayvanların kondisyonları iyi. Sürü programı yapacağız. Hepsinin çiplerine, küpelerine bakacağız. Küpeleri var mı yok mu bunları göreceğiz. Ve ona göre e, sistemi kurmaya çalışacağız. Evet. Arkadaşlar da yardım ediyorlar. Oldukça güzel havadar bir ahır. Yeni yapılmış. E, tahta ve aralıklar çok güzel ışık alacak şekilde yerleştirilmiş. Şimdi bunu yaptık. Getir onu bana. Şimdi buradaki amacımız hayvanların e, çıkışını engellememiz lazım. Şimdi bunu yaptık. Buradaki olay basit. E, bunu bu şekilde koyuyoruz. Şöyle yapalım daha doğrusu. Şu şekilde koyuyoruz. Bu şekilde hayvan gidemiyor. Ve küpelerini takacağız. Gideceği zaman bunu açtığımız zaman hayvan buradan çıkacak. Bu şekilde de kapatacağız. Ya da bunu burada bağlayacağız. Bu şekilde şunu şuradan bağlayıp buradan bağlayıp e, bağlayıp bu şekilde hayvanın gidişini ancak bu şekilde çıkmasını sağlayacağız. Bu şekilde çıkmasını sağlayacağız. Hayvanı rahatsız etmesin diye şöyle yapalım. Evet. Tamam. Bu şekilde şöyle buraya bağlayacağız. Bağladıktan sonra tık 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 tık. Evet, gördüğünüz gibi pratik bir sistem uyguluyoruz. Yani buradaki amacımız, elimizde malzememiz yok. Mevcut malzemeyle Allah'tan böyle bir yemlikleri vardı. Yemlikleri olduğu için çok rahat bir şekilde, bir de güzel düz duvar olduğu için çok rahat bir şekilde aşı koridorumuzu hazırladık. Birazdan aşı koridoruyla çalışmalara başlayacağız. Dostlar herkese selam. Ercan çiftliğindeyiz, Mudurnu'dayız. Mudurnu'nun Yenice Şıhlar köyündeyiz. Ve elimde yine bir barkod okuyucu var. Burada kıvırcık koyunları var. Kıvırcık koyunlarına aynı zamanda Merinos, Safkan, Karacabey Merinos koç katmışlar. Yavaş yavaş Merinos çalışması yapıyorlar. Hatta ilginç bir şekilde geldim. Pega çiftliğinden alınmış şecereli koçlarla burada karşılaştım. Onlardan da size bahsedeceğim. Burada koridor yoktu. Aşı koridoru yapmamız lazımdı acil olarak. Ve hemen ellerindeki bu gördüğünüz yemlikleri buraya koyarak, şimdi burada ben bunu Almanya'da öğrendim daha önce. Gördüğünüz gibi koridorumuzu yaptık. Bu tarafa koyduğunuz zaman hayvan dışarı çıkmıyor. Bu taraftan da çıkartıyoruz. Oraya da yine gelirsek Buraya da bu şekilde kapı yaptık. Kapımızı da çektiğimiz zaman açıldığı zaman gidiyor. Yani e, gördüğünüz gibi aşı koridoru olmayan yerde aşı koridoru yapma imkanı var. Hayvanlarımız burada. Orası dümdüz geliyor ve burayı çaprazlama yaptık bu şekilde. Şimdi birazdan hayvanlarımızı almaya başlayacağız. Çalışmaya başlayacağız. Yani çiftlik küpesi takacağız, çip takacağız. E, hayvanlarımızın kayıtlarını elden geçireceğiz. Denememizi yaptık ancak sağlam bağlamadığımız için yemlikler dışarı doğru itildi. Tekrardan sağlam bağladık ve tekrardan denememizi yapacağız. Git devam et. Git ileri, öyle git. Kapıyı aç git. Kapıyı aç git. Heh, git o oradan. Tamam. Tamam. Kapa şimdi. Orada bir kişi dursun. Bana adam lazım bu tarafta. Heh.
Abi sıkıştır gel hayvanı. Sen hayvanı sıkıştır gel.
Buradan başlayalım biz de. Tamam, buradan başlayalım şimdi. En sondan başlayalım ki daha rahat çalışalım. Evet. Şimdi tekrar açıyoruz. Şimdi bak. Çipi olana bakıyoruz. Hangisinin çipi vardı?
Bunda var.
Bunun çipi var. Bak. Çipini okudu. Tamam mı? Çipini okudu. Tekrar menüye giriyoruz şimdi. Ona e, şimdi iki tane küpesi olduğu için çiftlik küpesi de takmayabiliriz. Anladın mı?
Anladım.
Taka, şey taksa takalım düşüyor bu zaten çok düşmeye başladı.
O zaman çiftlik küpesi e, getir bir tane. Çiftlik küpesi getir. Kaç numara basıyorsun şimdi? Bir. Pembe. Yani P diyoruz. P sıfır sıfır bir. Şimdi arkadaşlar özellikle kayıt sistemlerinde farklı renkler yapıp aynı numaraları basarsanız sıkıntı yaşarsınız. Ama daima farklı renkte bassanız numaraları birden başladıysanız yüze, iki yüze, üç yüze, bine o şekilde giderseniz daha iyi olur. Evet, E I D'yi okutuyoruz. Okuttuk. Çıktı. OK dedik. Evet. Alarm yok. Eski numara, herhangi bir eski numara okutmuyoruz. Enter dedik. Atla diyoruz. Onay veriyoruz ve bunu onayladık. İptal ediyoruz şeyi. Ee, bunlara herhangi bir şey yapmıyorsun. Görev kaydedilsin. Tamam. Tamam, şimdi buna geldik. Ee, buna önce küpeyi tak. Buradan takabilecek misin? Ver ben takayım istersen. Göstermek için.
Bir de bo- bo- boşluğunu öğrenelim onun bir.
Evet. Şimdi küpeyi takarken en önemli şey kulak küpesini takarken hayvanın damarına gelmeyecek şekilde yapacaksın. Dolayısıyla Taktık. Çipi var bu hayvanın. Çip takmadık. Şimdi çipi olmayan bir hayvana takacağız. Tamam. Şimdi bana şu hayvana göre bir şey yapmamız lazım. Onu takacağız. Bana çip getir. Şimdi tabii ki burada sistemimiz bizim aşı koridorumuz olmadığı için elimizdeki mevcut sistemle aşı koridoru yapmaya çalıştık. Ve burada hayvanlarımıza çipi olmayanlara çip ve aynı zamanda çiftlik küpesi takacağız. Onu yapmaya çalışıyoruz. Birkaç tane yapacağız, deneyeceğiz. Ondan sonra daha sonra arkadaşlarımız kendileri yapacaklar. Bir şekilde koridora sokup koridorda çalışırsanız daha rahat olur. Hayvanlar daha az rahatsız olurlar. Bu arada mesela bu gördüğünüz hayvanın boynuz neredeyse gözüne girecek. Onun için mutlaka bunu kesmek lazım. Zaten e, dişilerdeki bu boynuz yapısı çok güçlü olmadığı için. Evet. Şimdi bir de çiftlik küpesini basalım. Çiftlik küpesini de basacağız ve bu şekilde hayvanımızın, evet, buydu. Evet, buna aynı zamanda çiftlik küpesi takacağız. Tutalım şöyle. Tamam. Şimdi kaydediyoruz tekrar. Şimdi yeni başlat diyorum. Başlattık. Retag. İki tanesi kayıp değil. Onun için daima buradan gideceksin. Tamam mı? Buna bastık. Ee, çiftlik küpesi kaç yaptık?
Sıfır sıfır iki.
P sıfır sıfır iki. iki. Enterledik. Atla diyorum. Yeni, çipi yok. Atla diyorum çünkü eski çipi var. Ondan sonra enter, eski küpeyi yaz diyorum. Onun küpesini okur musun bana?
on dört.
on dört
yetmiş beş çift sıfır altmış altı.
yetmiş beş, şöyle yazalım o zaman, dur. yetmiş beş çift sıfır altmış altı. İptal dedik. Tarihi geçtik. Ondan sonra görevi kaydedelim mi? Kaydettik. Tamam mı? İki tane oldu şimdi. Şimdi burada bir hayvanımız var. Ona şey takacağız. Ee, yeni görev başlat dedik. Retag, correlate. Çiftlik küpesi takacağız. Ona da e, P sıfır üçü takalım.
sıfır sıfır üçü takalım. Enterledik. Ondan sonra E I D numarasını okuyoruz. Evet, okuduk. Çıktı. Okey dedik. Dostlar, Ercan çiftliğindeyiz. Evet, dağların arasındayız. Muhteşem bir yerdeyiz. Şöyle gideceğiz. Burada bir aile, iki aile e, kıvırcık koyun besliyorlar. Ve kıvırcık koyunları göreceğiz. Ee, burada genç iki tane delikanlı var. Koyunculuğu çok seviyorlar. Onlarla biraz sohbet edeceğiz. Evet, önce seni tanıyalım. İstersen maskeni, ben uzak duruyorum, açabilirsin. İsmin soyadın?
İsmim Bedirhan, soy ismim Cantürk.
Bedirhan Cantürk. Evet, e, Bedirhan Cantürk. Kaç senedir koyunculuk yapıyorsunuz Bedirhan?
İki senedir.
İki senedir yapıyorsunuz. Seviyor musun koyun?
Ben iki senedir yapıyorum. Ailem çocukluktan beri yapıyorum.
Ha, yani aileden geliyor bu gelenek. E, iki senedir koyunculuk yapıyorsun.
Dede, çocuk.
Okul durumu nedir?
Okul lise mezunu.
Evet, bir de e, Ercan var. Ercan abim mi?
Amcaoğlu.
Amcaoğlu.
Aynen.
İkiniz amca çocukları beraber yapıyorsunuz.
Evet. Beraber yapıyoruz.
Ne güzel. Ercan, sen seviyor musun bu işi?
E, seviyorum. Zaten üniversiteden Kocaeli'nden geldim koyunculuk yapmak için.
Öyle mi?
Evet, köye öyle geldim. Yapıyoruz beraber.
Şimdi sizde kıvırcık var değil mi?
Evet.
Evet.
Peki kıvırcıktaki e, ikizlik oranı ne kadar?
İkizlik oranı Kıvırcık'ta yüzde yirmi yirmi beşlerde.
Ama flashing yapmıyorsunuz değil mi daha?
Bu sene tam yapamadık. Başladık ama ye- bu sene yeniydik.
Tamam, ben size o konuda bilgi vereceğim. E, dolayısıyla siz aynı zamanda e, flashing de yapacaksınız inşallah. Ve e, çok güzel de yavrular elde edeceksiniz. Koyunlarınız fena değil. Tabii kıvırcık karışık biraz. İçinde sakız melezleri var. Siz ne koç aldınız şimdi?
Biz Karacabey merinos'u.
Ee, Karacabey memnun aldık.
Evet, Karacabey Merinosu aldınız. Nereden aldınız bunları?
Bursa Pega çiftliğinden.
Bursa, Bursa Pega çiftliğinden aldınız.
Evet.
Ve e, kaç tane koç aldınız?
Üç tane.
E, üç tane.
Daha o koçlardan yavru aldınız mı?
Yok. Bu sene alacağız inşallah.
Yok.
Ama tabii ırkı bozuyorsunuz. Kıvırcıktan yavaş yavaş Merinosa geçiyorsunuz. Peki kaç kiloda satıyorsunuz kuzularınızı?
E, otuz beş ile kırk beş kilo arası.
Evet, otuz beş biraz düşük. İnşallah size ortalamanızı kırk beşlere, kırklara, kırk beşlere çekeceğiz. Bununla da ilgili rasyon yapacağız. Ne veriyorsunuz şu anda koyunlarınıza?
Evet, arpa. Yem olarak arpa.
Hı.
E, balya olarak da saman ve yulaf balyası. Kuzuya da yonca.
Veriyorsunuz.
Evet.
Veriyorsunuz. Peki e, ne kadar ot veriyorsunuz?
Günlük bir buçuk iki kilo arası.
Ot veriyorsunuz.
Evet.
Ve, ve ne kadar peki dışarıda otlatıyorsunuz hayvanlarınızı?
E, şu an hep içerideyiz.
Öyle mi?
Evet. Şu an hep ot kalmadığı için hep içerideyiz ama Baharda üç dört ay yayladayız.
Kaç yaşındasın sen Erdem?
yirmi dört.
Sen kaç yaşındasın?
yirmi iki.
yirmi iki yirmi dört. Maşallah maşallah. Sizin gibi gençlere bizim ihtiyacımız var. Bu çiftliği kaç hayvana çıkarmayı planlıyorsunuz?
Ee, kap-, çiftliğin kapasitesi dört yüz hayvan alıyor ama biz iki yüz iki yüz elli hayvan yapmayı düşünüyoruz.
iki yüz iki yüz elli hayvan yapacağız inşallah. Peki hayvanları kaç ay çıkarıyorsunuz otlatmaya demiştim?
Ee, iklime bağlı bu koş, hayvan şey koşul, yem, ot koşulları. Ee, bu sene beş ay dışarıda kalabildik.
Evet. Peki ben bir şey daha soracağım. Burada benim dikkatimi çeken böyle çok yüksek tel çit yapmışsınız ve demir çelik e, yapmışsınız. Bunun nedeni nedir? Şöyle bir gidelim bakalım genelde. Şöyle bakarak gidelim. Evet. Niye mesela böyle bir şey yaptınız?
E, yabani hayvanların, e, ahıla girmesini azaltmak için.
Yani canavar,
C-,
Ee, yabani hayvan dediğiniz nedir?
e, ku-, kurt.
kurt, canavar.
Kurt mu?
Bizim burada canavar deniyor.
Çok var mı? Canavar çok var mı burada?
Var.
Ee, fire veriyor musunuz? Hayvan kaptırıyor musunuz?
Evet.
Biz daha hiç kaptırmadık da yani yaylada oluyor.
Yaylada oluyor.
Burada kaptırmadık.
Yaylada bu, buraya kadar iniyor mu peki kurt?
Burada kaptırma, içeride kaptırmadık yani.
E,
Yakın yerlere geliyor.
Yakın yerlere geliyor yani.
Yani iki yüz metre, beş yüz metre.
Ha, bayağı yakına geliyor. İyi köpekleriniz var mı peki?
Köpekler iyi. Köpekler olmasa aldırırız zaten.
Aldırırız diyorsun değil mi köpekler olmasın?
Evet. <laughs>
<laughs> Burada toklularınız var herhalde değil mi?
Aynen.
evet, bunlar toklu.
Diş toplar, damız.
Burada dişi toklular. Ee, toklularınız var. Güzel. Şimdi bir öbür taraflara gidelim bakalım. Güzel de bir ahır yapmışsınız aslında.
Evet, bu sene yaptık burayı.
Yani kendiniz mi yaptınız yoksa dışarıdan destek alarak mı yaptınız?
Destek alarak yaptık dışarıdan.
Evet. Burada inekleriniz de var. Ee, besi mi yapıyorsunuz yoksa süt ineği mi var?
Besi.
Bu yeni yaptığınız ahır.
Evet.
Burada peki buradan nereden çıkıyorsunuz böyle koyunu çıkardığınız zaman?
E, tam bu karşıda gördüğünüz açıklıktayız.
Evet.
E, orada bir yüz elli iki yüz dönüm yer var. Eski köy diyorlar.
Evet.
Orada idare ediyor bizi.
Buralara gidiyorsunuz diyorsunuz değil mi?
Evet.
Burada da gebe hayvanlarınız var zannedersem.
Evet.
Doğumlar ne zaman başlayacak?
E, Ekim'in birinde günü doluyor.
Bayağı meme yapmış olanlar var. Ee, Ekim'de doluyor.
Evet.
Evet dostlar, bir programın daha sonuna geldik. Ve e, evet Mudurnu'daydık, dağlardaydık. Bu gençlerle, babalarıyla beraber tanıştık. E, bu Ercan çiftliğinde gençlerimiz gerçekten e, bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Eksikleri vardı. Onlara bazı bilgiler verdik. O bilgilerle onların daha başarılı olacağına inanıyorum. Aynı zamanda onlar kurulum yaptılar. T G M Software Solution Select Sheepware programını aldılar. Ve e, umarım programla başarılı olacaklar. Kayıtlarını tutacaklar. Buradan herkese sevgiler, selamlar, hoşça kalın.